Merhaba, kanserden bahsedeceğiz. Çağımızın amansız hastalığı kansere karşı beslenme oldukça önemli. Ancak asıl önemli olan bu hastalığa yakalanmadan önce doğru tedbirleri alabilmek. Bu videomda kansere karşı savunma mekanizmamızı güçlendiren bazı besinlerden bahsedeceğim.
Kansere karşı koruyucu özelliği olan bazı besinler. Limon. Kabuğu ince soyulup tüketildiğinde yüksek antioksidan içerir. Soğan ve sarımsağın içeriğindeki organosülfür yani allil sülfit, diallil disülfit ile birçok kanser türüne karşı koruyucudur. Yine soğan ve sarımsak deri, kolon, akciğer kanseri ve lösemiye karşı koruyucu etki gösterir. Ceviz, somon, uskumru gibi balıklar ve cevizde bulunan omega üç, göz ve beyin hücrelerinin korunmasında etkilidir. Yapılan çalışmalarda meme, prostat ve bağırsak kanserinde koruyucu etki gösterdiği kanıtlanmıştır. Brokoli, çiğ yendiğinde acı bir tat verse de bu acı tat kansere karşı koruyucudur. Kolon ve prostat kanseri riskini azaltır, kansere karşı ve diğer kanser türlerine karşı etkilidir. Kanser hücrelerinin toksik etkisini bloke eden üzüm aynı zamanda büyümelerini de engeller. Sağlıklı hücrelerin de korunmasında yardımcıdır.